Seyirciler, Elazığ'a gelen Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfenkci, AK Parti'yi ziyaret ederek teşkilat mensuplarıyla bir araya geldi.
Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfekçi, Elazığ ziyaretinde AK Parti Elazığ Milletvekilleri, Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'la birlikte AK Parti İl Teşkilatı'nı ziyaret etti. Bakan Tüfekçi'yi karşılayan AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöz'e, hain, alçak bir güruhun darbe girişimiyle karşı karşıya kaldıklarını anımsatarak halkın ilk gün kısa sürede meydanları doldurduğunu söyledi.
Sokağa dökülün çağrısı yapılmadan önce on biri geçe, saat on biri çeyrek geçe gibi bir zamanda teşkilat mensubu kardeşlerimiz, arkadaşlarımız ve burada var olan milletvekilimiz Sayın Ejder Açıkkapı, Açıkkapı Bey ile birlikte birazdan intikal edeceğimiz alana intikal ettik. O alana intikal ettiğimizde aşağı yukarı altmış yetmiş kişilik bir gruptuk Sayın Bakanım. Ve arkadaşlarımız, halkımız kısa süre içerisinde atmış olduğumuz mesajlar ve sosyal medyadaki duyurularımız, daha da önemlisi <clears throat> yerel medya mensupları aracılığıyla e, halkımızı sokağa çağırmamız neticesinde çok kısa bir sürede tüm Elazığ halkı bu birazdan intikal edeceğimiz meydanı doldurduğu gibi meydana bağlanan tüm cadde ve sokakları hınca hınç doldurmuştur. Saat biri çeyrek geçe gibi bir zamanda canlı yayına, stüdyoya bağlanmak için gittiğimde Hürriyet Caddesi'nin sonuna kadar Gazi Caddesi, Şehit İlhanlar Caddesi, İstasyon Caddesi, meydanın hınca, meydan hınca hınç doluyken bu bahsettiğimiz caddelere de taşmıştı.
Teşkilat üyelerine seslenen Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfekçi, Elazığ Teşkilatı'nı kutlayarak söze başladı ve on beş Temmuz'un milletin parasıyla alınan silahları millete doğrultanlar için utanç günü olduğunu kaydetti.
Alnınızdan öpüyoruz. Milletle bütünleştiniz, milletin bağrından çıkan bir teşkilat olduğunuzu gösterdiniz. Bu anlamıyla Elazığ Teşkilatı'nı da kutluyorum. Değerli arkadaşlar, o gün gerçekten utanç verici bir gündü. Kimin adına utanç verici bir gündü? Bu üniformaları giyip bu milletin parasıyla, vergisiyle, duasıyla alınan o silahları tekrar bu millete doğrultmak için haince, kalleşçe o uçakları, o helikopterleri, o silahları bu milletin üzerine doğrultanlar için utanç günüydü. Ama bu millet gerçekten kendi iradesine ve emanetine sahip çıktı. Sizler sahip çıktınız.
Bakan Tüfekçi, milletin çok şanlı bir direniş olduğunu kaydederek, direnişte yaralananların bir daha aynı olayda yine meydanlara çıkacaklarını söylediklerini ifade etti.
Bu sivil direniş bütün Orta Doğu'ya, bütün dünyaya esasında örnek. Orada şehit olan sivillerimiz var, polislerimiz var.
Askerlerimiz var. Bütün şehitlerimize de bu vesileyle Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımız var, acil şifalar diliyoruz. Hastaneye ziyaretlerine gittiğimizde gerçekten o insanların bırak o yaralardan, yaralar karşısındaki aziyetinden diyorlar bir daha kalkabilsek, öyle bir gün olsa biz bin kere daha o kurşunları yemeye razıyız. Yeter ki Recep Tayyip Erdoğan bu milletin başında olsun. Yeter ki bu millet
Bakan Tüfekçi, milli iradenin darbeye müsaade etmediğini belirterek Allah bu milletin yüzüne baktı, dedi.
ülkeyi bölmeye kalk-, kalkıştılar. Ülkeyi parçalamaya kalkıştılar. Düşünün, kendi halkına, kardeşine silah sık-, silah çekenler, silah sıkanlar eğer o gün o darbeyi başarsalardı bu ülkeyi kimlere satmazlardı? Bu ülkeyi kimlere peşkeş çekmezlerdi? Bir düşünün. Allah bu milletin gerçekten yüzüne baktı. Ve sizlerin o gayreti, halkın o gayreti ve duruşu, Cenab-ı Allah'ın yardımı, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dirayetli duruşuyla Allah'a hamdolsun biz bu belayı bir başka belalar gibi bu büyük belayı da atlatmış olduk.
Bakan Tüfekçi, meydanlardaki dik duruşa devam edeceklerinin altını çizerek millet istemedikçe hakimiyetin değişemeyeceğini kaydetti.
Meydana çağıran liderimiz tamam diyene kadar sürdüreceğiz Allah'ın izniyle. Niye sürdüreceğiz? Dost ve düşman görsün diye sürdüreceğiz. Niye sürdüre, sürdürmek istiyoruz? İstiyoruz ki bir daha böyle şey darbe heveslileri akıllarına bile darbeyi getirmesinler. Bu millete rağmen hiçbir şeyin olmayacağını bilsinler. Ve yine bilsinler ki hakimiyet eğer milletinse millet istemedikçe hiçbir iktidarda değişmeyeceğini bilsinler diye o, o meydanları dolduracağız. Tabi burada sadece AK Partililer yoktu o meydanlarda. Bütün Elazığ vardı. Her kesimden insan vardı. Bütün partiler vardı.
Gümrük ve Ticaret Bakanı Tüfekçi, FETÖ'nün P K K ile işbirliği içerisinde olduğunu söyledi.
Dikkat edin, biz terörle mücadeleyi belli bir seviyeye getirmişken bu alçaklar, bu zındıklar kendi sapık ideolojilerini hakim kılma adına Askeri junta gerçek, gerçekleştirme hevesine kapıldılar. Nereleri bombaladılar? Terörle mücadele eden bütün unsurlarımızı, unsurlarımız üzerine bomba yağdırdılar. Özel hareket, özel birlikler, genelkurmay, MİT, meclis olmak üzere külliyemiz, bütün e, terörle mücadele eden bütün unsurlara adeta P K K terörüyle işbirliği yaparak bir olduklarını bu millete gösterdiler.